Daisy aşık olmuş.
O Max'e aşık.
Yapmayın.
Harika görünüyor. Etrafını kalplerle doldurmayı unutma.
<laughs> Tamam.
Max'e ondan hoşlandığını ne zaman söyleyeceğim?
Aslında bunu ona hediye etmeyi düşünüyordum.
Aa.
Aa.
Umarım beğenir. Hadi gidin buradan. Gidin dedim. <laughs>
Dostum artık Daisy'ye çıkma teklif etmelisin. Neden bekliyorsun anlamıyorum.
Biliyorum, sadece daha önce kimseye çıkma teklif etmedim. Ama düşünüyordum ve sonunda bir plan yaptım. Ona papatya alacağım.
Evet, utanç verici. Ama işe yarayabilir. Görelim.
Evet.
Hey, ne haber kardeşim? Okul nasıldı?
İyi. Hey Andy, eve giderken markete uğrasak sorun olur mu? Çiçek alacağım da.
Çiçek mi? Kime çiçek alıyorsun?
Hoşlandığım bir kız var ve çıkma teklif edeceğim.
Aa, hayır, hayır, hayır. Kardeşim bu işi yanlış yapıyorsun. Çiçek almak istemezsin. Bak kardeşim, kızdan hoşlanıyorsan ona çiçek alamazsın. Gıcık olmalısın, ona iyi davranmamalısın. Onlara iyi olduğunu gösterirsen yumuşak olduğunu sanır. Merak etmelerini istersin. Kendine bağlamak için sürekli ondan hoşlanıp hoşlanmadığını düşünmeli. Yoksa onu çok sevdiğini düşünüp seni darmadağın eder.
Daisy'nin öyle biri olduğunu hiç sanmıyorum ben.
Güven bana, bütün kızlar öyledir. Bak açık konuşayım. Yapacağın şu, onu görmezden gel. Bu onları delirtir. Sonra onunla konuşurken ilgilenmiyormuş gibi yap, tamam mı? Böyle zoru oynaman hoşlarına gider. Sonra onunla dalga geç, ezikle. Özgüvenini öyle düşür ki senin seviyende olmadığını anlasın.
Bekle, emin misin? Çünkü bu kulağa çok kötü geliyor da.
Olay da o zaten. İyiler sona kalır lafını hiç duydun mu? Hadi gidelim.
Ee, papatyalar nerede?
Çünkü almadım. Yeni bir planım var. Andy kızların kötü davranılmasından hoşlandığını söyledi.
Ee, abin nasıl kızlardan hoşlanıyor bilmiyorum ama Daisy'nin bundan hoşlanacağını sanmam.
Hey, konuşmaya devam et, tamam mı?
Ne?
Konuş işte.
Konuşayım mı? E, tamam.
Tamam. Hey kardeşim, o Fortnite bölümü vardı ya hani, inanılmazdı.
Hey Max. Hey Max.
Bak kardeşim, Zeus'un yıldırımı aşırı güçlü.
Max.
Abartılı, bayılırsın. O yıldırımı attığında harika.
Max.
Ne istiyorsun? Meşgulüm.
Aa, pardon ben... Şey, senin için bir şey yapmıştım. Resim dersinde çizdim. Umarım beğenirsin.
Sonra onunla konuşurken ilgilenmiyormuş gibi yap, tamam mı? Böyle zoru oynaman hoşlarına gider. Sonra onunla dalga geç. Özgüvenini öyle düşür ki senin seviyende olmadığını anlasın.
Um, beni neden çizdin ki? Yani bu tuhaf. Bana kafayı falan mı taktın yoksa?
Hayır. Hayır, ben ben...
Tamam tamam bak. Hey millet! Şuna bakın. Daisy beni kafaya öyle takmış ki resmimi çizmiş.
Hayır ben...
Ne ezik ama. Çok tuhaf değil mi? Şuna bakın.
Ben...
Hey, bu çizim nereye ait biliyor musun? Çöplüğe.
Max, bu kesinlikle çok uygunsuz bir davranıştı. Daisy'yi öyle aşağılayarak ne yapmaya çalışıyorsun?
Daisy, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Bir çocuğa çizimimi verdim ve herkesin önünde benimle dalga geçti.
Aa canım. Ah, çok üzüldüm. Ama sen yine de kafana fazla takma, olur mu? Aslında bunu yapmış olması iyi bir şey. Bu senden hoşlanıyor demektir.
Birinin beni herkesin önünde rezil etmesi nasıl hoşlanıyor demek olur?
Yani açıklaması zor ama bir çocuk bir kıza kötü davranıyorsa ondan hoşlanıyor demektir. Güven bana.
Ama bu hiç mantıklı gelmiyor. Bilmiyorum, ben babamı arayacağım.
Yapma Daisy. En son ne zaman babamla konuştun? Beş Noel önce miydi?
Evet.
Sana yine kötü davranırsa hiç tepki verme. Öyle daha çok hoşlanır.
Tamam.
Ve buna ne kadar çabuk alışırsan o kadar kolay olur. Üzülme, tamam mı? En azından onun da senden hoşlandığını öğrendin. <laughs> Gel buraya. Tamam tamam, seni seviyorum.
Hey, ne haber kardeşim? Nasıl gitti?
Korkunç. Hem kızı ağlattım hem de başım belaya girdi. Neden ona kötü davranmamı söyledin ki Andy? Bu kötü bir fikirdi.
Sakin ol kardeşim. Kızları kim kapar ki? Sen mi ben mi? Hadi ama. Onları ağlatmak iyidir. Tamam mı? İşe yarıyor demektir. Çünkü önemsiyordur. Yaptığını yapmaya devam et.
Bekle. Cevap vermeyecek misin?
Hayır, bu yeni kız arkadaşım.
Yani kız arkadaşına cevap vermiyor musun?
Hayır kardeşim. İşte sana anlatmaya çalıştığım şey bu. Ne kadar az ilgilenirsen o kadar ilgilenirler. Tamam mı? Ne kadar gıcıksan o kadar iyi olurlar. Yaptığını yapmaya devam etmelisin. Güven bana. Tamam mı? İşe yarayacak. Tamam mı?
Merhaba tatlım.
Ah.
Yemeğini evde unutmuşsun.
Ah, bunun için buraya kadar gelmene gerek yoktu. İş yerin buraya çok uzak.
Önemli değil. Senin için her şeyi yaparım.
Ah.
Gitmem gerek. Seni seviyorum.
<laughs>
Daisy ile işleri berbat etmiş olabilirsin. Dün çok üzgün görünüyordu.
Ama abimle konuştum ve iyi gidiyormuşum. Bugün hamlemi yapacağım ve teklif edeceğim.
Güzel. O halde çiçekleri getirdin değil mi?
Hayır, ona daha da kötü davranacağım.
Ah, ona katlanamıyorum. Max'in dün yaptığı çok kötüydü. Sana başkasını bulalım.
Kızlar sorun yok. Ablamla konuştum ve biri sana kötü davranıyorsa senden hoşlanıyor demek dedi.
Bu çok saçma.
Şunu izle. Aa, oo, benim hatam, affedersin. Seni görmemişim.
Yürürken önüne bakabilirsin.
Sorun değil. Gerçekten.
Evet. Abim kız arkadaşıyla takılacakmış ve bana da yanında istersen birini getir dedi. Ve bildiğim o kadar da kötü olmayan tek kız olduğun için gelmek ister misin?
O kadar da kötü değil ne demek? Bu bir şaka mı?
Kesinlikle.
Çok isterim. Evet, bir planım yok yani.
Tamam, güzel. O zaman anlaştık. <laughs> Aa.
Evet. <laughs>
Ne demiştim? Her zaman işe yarar.
Aa, bu arada kız arkadaşı ne zaman geliyor? Onunla tanışmak istiyorum.
Beni beş dakika bekleyebilirdin Andy. Park yeri bulmak oldukça zor oldu.
Makyajını on saatte yapmasaydın.
Bekle, sen Max'in abisiyle mi çıkıyorsun?
Sen Daisy'nin ablasıyla mı çıkıyorsun?
Sen ondan mı bahsediyordun?
Daisy'den bahsettiğini bilmiyordum. Pekala. Aferin kardeşim. Şimdi sana nasıl yapacağını göstereyim, tamam mı? Hey! Oradaki makinede senin uğurlu taşını gördüm. Senin için kazandım.
Gördün mü? Bir süre kötü davrandıktan sonra iyi bir şey yaparsan sana bayılırlar. Evet.
Aa, teşekkür ederim. Ama benim uğurlu taşım ne yazık ki bu değil. Benimki opal.
Evet ve doğum günü Ekim'de, Mart'ta değil.
Yani sana aldığım şeyi beğenmedin mi? Sen istemiyorsan başkası ister.
Aa, hayır hayır yapma. Onu başkasına verme. Şey, haklısın. Üzgünüm. Teşekkür ederim. <laughs> E, artık biraz oyun oynayalım mı?
Hayır, kızlar bu oyunları oynayamaz. Ayrıca paranız boşa gider. Max'le beni oynarken izleseniz daha iyi. İşte böyle. Köpek gibi eğiteceksin. Hov! İşte böyle.
Sen iyi misin?
Evet. Evet, ben iyiyim. Erkekler böyledir işte.
Evet.
Hoş geldiniz. Size ne getirmemi istersiniz?
Dört tane vanilyalı milkshake alalım lütfen.
Aa, bence üç tane.
Aa, paylaşalım mı diyorsun?
Aa, paylaşmak mı? Açık konuşayım, senin milkshake içmen pek doğru değil. Tamam mı?
Peki.
Sadece dürüst oluyorum. Bana teşekkür etmelisin.
Ben milkshake istemeyeyim mi?
Hayır, senin bir şeyin yok. Senin bunu düşünmene gerek yok. Şişman değilsin.
Sen de değilsin.
Evet, öyleyim.
Şey, ben de Daisy'ye milkshake içmemesini söyleyeyim mi, ha?
Kardeşim, yaptığım her şeyi yapmamalısın. Amaç zamanla özgüvenlerini yerle bir etmek.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Şey, aslında bence sen de içmesen iyi olacak. Hı?
Evet, işte bu.
Sorun değil.
Kardeşim gerçekten kimse onu korumuyordu. Ligdeki en yaşlı adam o. Sonra Austin Reaves birden ortaya çıktı. Ben de vay canına dedim.
Hey, aa, şey, film saat altıda değil mi? Beni alacak mısın peki?
Ee, hayır. Ben bugün Jared'la takılacağım. Evet.
Aa, şey, ama planımız olduğunu sanıyordum.
Beni kasma. Biraz fazla üstüme gelmeye başladın. Bunu sevmem. Tamam mı? Neden hala buradasın? Konuştuğumuzu görmüyor musun?
<laughs> Affedersin. Sen beni daha sonra ararsın.
Dostum gerçekten harikasın.
Kardeşim gerçekten sürekli peşimde. Hav hav. Sakin olsana. Burada erkekler konuşuyor.
Dostum.
Neyse kardeşim, LeBron James gerçekten harika.
Saçın harika görünüyor.
Ah, teşekkür ederim.
Kızım Andy ile çıktığına inanamıyorum.
Evet, okuldaki en popüler çocuk. Çok şanslısın.
<laughs> Biliyorum.
Merhaba Natalie. Şey, sana bu kolyeyi aldım. Doğum gününün Ekim'de olduğunu biliyorum ama her zaman taktığın opal küpelerini fark etmiştim ben de. Uyumlu bir şey alayım dedim ve bir gün takılmak falan istersen...
Nete çıkma teklifi falan etmiyorsun değil mi? O Andy ile çıkıyor.
Senin gibi bir eziği ne yapsın? <laughs> Kaybol buradan.
Hey, hey, şunu izle. Oo. Affedersin, dur yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Tam bir pisliksin Max.
Bunu neden yaptın?
Sorun değil.
Burada neler oluyor?
Max Daisy'yi düşürdü.
Hayır, hayır, hayır. Bu sadece kazaydı. Kalkmama yardım ediyordu. Ben iyiyim.
Aa, Daisy seninle biraz konuşalım mı?
Tamam.
Ne oluyor Daisy? Neden Max sana kötü davrandığında onu korumaya çalışıyorsun?
Ee, benden hoşlandığı için bana kötü davranıyor.
Bu doğru değil. Bunları nereden öğreniyorsun?
Ablam bana böyle söyledi.
Daisy bana ona verdiğin tavsiyeden bahsetti. Ve erkeklerin size böyle davranmasına katlanmanız gerektiği, bunu söylemen ve erkekler böyledir mantığı asla sağlıklı değildir.
Siz nereden bileceksiniz? Kendiniz daha yeni boşanmadınız mı? Yani bunu herkes biliyor.
Bütün bunları nereden öğrendin bilmiyorum ama bilmen gerekiyorsa evet. Ve işte bu yüzden benim yaptığım hatayı yapmanızı istemiyorum. İyi dinleyin. Beden eğitiminde bana kötü davranan bir çocuk vardı.
Beni ağlatmıştı ve ben öğretmenime gidip onları anlattığımda öğretmenim bana benden hoşlandığı için bana kötü davrandığını söyledi. Ve ben de zamanla bunu aldırmamayı öğrendim. Sonra liseye geçtiğimde bana saygı duymayıp kötü davranan biriyle çıkmaya başlamıştım ama bana öğretilenlerden dolayı buna hep katlanırdım. Ve arkadaşlarımın bir sporcuyla çıktığım için şanslı olduğumu düşünmesi de pek yardımcı olmadı. Ve sonunda bana zarar veren biriyle evlendim. Önce sözlü taciz olarak başladı ama zamanla fiziksel taciz oldu. Kendime hep sorun olmadığını, erkeklerin böyle olduğunu söyleyip durdum ve bir gün kendimi hastanede buldum. Artık bu evliliği sürdüremeyeceğimi anlamam için doktorun müdahale etmesi gerekti. İşte o zaman polisle konuşup kendimi kurtarmaya karar verdim. Lütfen anlayın. Sizin de benim yaşadığım şeyleri yaşadığınızı görmek istemiyorum. Şimdi katlanmayı seçtiğiniz şeyin gelecekte insanların size davranış şekline dönüşeceğini anlamam uzun zaman aldı. O yüzden lütfen asla hak ettiğinizden daha azını kabul etmeyin kızlar.
Hikayeniz bana biraz ailemizi hatırlatıyor. Annemin bırakması da çok uzun sürdü.
Evet. Ve şimdi yapayalnız. Tıpkı sizin gibi Bayan Owens. Öyleyse ne yapalım? Hayatımızın sonuna kadar yalnız mı kalalım yani?
Merhaba tatlım. Böldüğüm için üzgünüm ama Porto'nun yanından geçiyordum ve yemeklerini ne kadar sevdiğini bildiğim için sana da bir şeyler aldım.
<laughs> Ah,
İşten sonra görüşürüz. Seni çok seviyorum.
teşekkürler, çok düşüncelisin. <laughs>
Affedersiniz, affedersiniz.
Ben yalnız değilim. <laughs> Harika birini buldum. Dışarıda bir sürü harika adam var kızlar. Doğru kişiyi bulduğunuzda size prenses gibi davranacak. Söz veriyorum.
Bulduğunuz bu mu? Kusura bakmayın Bayan Owens. Tatlı biri olabilir ama ineğin tekine benziyor. <laughs> Erkek arkadaşım gibi havalı birini tercih ederim. Ve evet tamam, bazen bana kötü davranıyor ama beni seviyor. O yüzden lütfen ilişki tavsiyenizi kendinize saklayın. Çünkü son baktığımda bu ders programının bir parçası değildi. Gidelim kardeşim.
Bir şeyler yapmak ister misin?
Zaten bir şey yapmıyor muyuz?
Pek sayılmaz çünkü telefonuna yapıştın.
Tanrım, sinir bozucu olmayı keser misin? Bir şey mi yapmak istiyorsun? Bir işe yara, git bana yemek pişir.
Öyle mi? Ben bundan sonra varlığıma değer veren biriyle bir şeyler yapacağım. Gidiyorum buradan.
Sen neden bahsediyorsun? Ancak ben izin verirsem gidebilirsin.
Sana gidiyorum dedim.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Gidemezsin. Ben git deyince gideceksin. Şimdi kalk ve yerine otur.
Hey,
Hey.
biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu?
Ben çok hatalıydım. Bayan Owens haklıydı.
Çok üzgünüm. Sorun yok.
Andy, Andy bak bana mesaj attı ve ne yapacağımı bilmiyorum. Daisy artık benimle görüşmek istemediğini söyledi.
Kardeşim, seninle oyun oynamaya çalışıyor. Sakın kanma, tamam mı? Onu görmezden gel. Kötü davranmaya devam et. Kızlara haddini bildirmek lazım. Tıpkı babamın yaptığı gibi.
Emin misin? Bak çünkü ben...
Burada ne işiniz var?
Andy Lawrence sen misin? Natalie Myers'a saldırmaktan tutuklusun. Sessiz kalmaya hakkın var. Bu hakkından feragat edersen söylediğin ve yaptığın her şey mahkemede aleyhine kullanılabilir. Avukat tutma hakkın var.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Hayır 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 lütfen lütfen. Lütfen beni biraz dinle olur mu? Andy kafamı çok karıştırdı. Yemin ederim sana öyle davranmayı hiç istemedim. Ben gerçekten çok üzgünüm. Sen hiçbirini hak etmedin ve bana çizme verdiğin gün ben de sana bunu vermek istiyordum.
Bunlar senin için. Ve yemin ederim sana bir daha asla kötü davranmayacağım. Çünkü senden hoşlanıyorum. Hem de çok.
<laughs> Hey Martin. Geçen gün yaşananlar için çok üzgünüm. Seninle görüşmeyi gerçekten çok isterim. Tabii hala ilgileniyorsan.